Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz.
Navtex restleşmesinde Yunanistan'a anında karşılık verildi. Doğu Akdeniz'deki gerilimde sıcak gelişmeler yaşanıyor. Yunanistan, atış eğitimleri maksadıyla Türkiye'nin deniz sahasında geniş bir alanı kapsayan iki yeni navtex yayımladı. Bunun üzerine Türkiye'de ilan edilen sahaların Antalya Navtex istasyonu sorumluluk sahasında olduğunu belirterek bu ilanları tekrar yayınladı. Türkiye ve Yunanistan arasındaki Doğu Akdeniz geriliminde Atina yönetiminin provokatif adımları devam ediyor. Türkiye diyalog ve sağduyu çağrıları yapsa da, Avrupa Birliği liderleri yaptırım tehditlerine, Yunanistan ise kışkırtıcı girişimlere başvuruyor. Yunanistan son olarak Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin sorumluluk sahasında olan bölgede iki navtex ilan etti. Bu provokasyon üzerine Türkiye kendi sorumluluk sahasında olan söz konusu alanlar için yeniden navtex yayımladı. Antalya Navtex İstasyonu tarafından yapılan duyuruda, Türk Navtex servis sahası içindeki bir alana ilişkin yetkisiz bir istasyon tarafından duyuru yayımlandığı, söz konusu duyurunun yetkili olan Antalya Navtex İstasyonu tarafından yeniden yayımlandığı bildirildi. Duyuruda altı ve sekiz Ekim'de Doğu Akdeniz'de belirtilen sahalarda atış eğitimleri yapılacağı ifade edildi. Türkiye ve Yunanistan arasındaki navtex ilanlarına geçtiğimiz haftalarda Lozan Antlaşması damga vurmuştu. Türkiye ilk olarak Sakız Adası'nı silahlandıran Yunanistan'a anlaşmayı hatırlatmış, aynı adım Limni Adası için de tekrarlanmıştı. İkinci Lozan mesajında şu ifadeler kullanılmıştı. Limni Adası'nın bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması ile belirlenen gayri askeri statüsü ihlal edilmiştir.
Kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz.